Osmanlı ne dediyse onu yapmışlar. Ama sonra anlamışlar ki Osmanlı'da bu iş yürümüyor. Çünkü Osmanlı batmış. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti çıkınca Türkiye Cumhuriyeti Devleti demiş ki kardeşim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Türkiye halklarına Türk milleti denir. 2 kere 2 4. O yüzden bana göre Türk ulus Türk, tamam Türk denir.
Türk milleti değil, Türk denir diyor. Türk milleti demiyor ya. Türk. Türk denir.
Bak.
Türk milleti deyince Azerbaycan'dakinde, Kırgızistan'dakinde, şunda bunda hepsinin içine katarsınız.
O cümlenin aslına bakmak lazım. Ben ezberden okudum gerçi ama ben bir bakayım ona ama benim
Türk diye soruyorlar Ahmet. Yani bakarsan görürsün orada Türk nedir, kimdir diye sorulduğu zaman ya şimdi 1900'lerde zaten o 1938'lerde de vardı da 1960'lara kadar kafatası araştırması çok yapıldı biliyorsun.
yok Türk milleti yok Türk milleti Türk denir demiyor abi.
Yani kafatası ırkçılığı
Türk milleti denir diyor.
he?
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Türkiye Cumhuriyeti kuran Türkiye halkına Türk milleti denir diyor.
Ben Türk olarak hatırlıyorum.
Yok Türk milleti diyor kendi yazısıyla.
Bakmak lazım. Fark etmez. Türk milleti dese yanlış bir sözdür. Türk milleti deniliyorsa yanlış bir söz.
Hatta milleti kelimesinin altını çizmiş. Şimdi isterseniz belki görmeyen insanlar vardır.
Tamam olabilir. Öyle demiş olabilir ama yanlış bir şeydir. Çünkü Kürtlerle Türklerin hiçbir beraber yaşama dışında hiçbir şeyi yoktur. Ayrı bir halktır.
Türkler mi?
Tabii.
Sevmedim bir adamın yazısından yayınlayacağım ama neyse, bir tek onu alabildim.
Ayrı bir halktır.
Şöyle ayrı bir halk olabilir ama ayrı halklar aynı kültür içerisinde bir ulus oluşturamazlar mı? Evet.
Ahmet ondan yana olmak ayrı bir şey. Ben de onu istiyorum ya. Ben bunun ayrılığını istemiyorum ki.
Ekran paylaşımından göstereyim Mustafa Kemal'in kendi el yazısıyla millet ne demektir diye cümle başlığının altında Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran
Ha, o millet de sorusu başkadır o zaman ya.
Türkiye halkına Türk milleti denir demiş Mustafa Kemal Atatürk. Başka sorum kalmadı. Yakup abi.